Biz artık işlemlerimize başlayacağız. Bizim ne işlemlerimiz olacak bu sefer? Yine ekleme silme yapma ihtimalimiz yüksek. Çünkü tekrar etmemiz gerekiyor. Çok hassasım ben. Nasıl diyeyim size bu konuda. Çünkü Entity Framework mimarisini öğrenmemiz gerekiyor gerçekten. Öğrenmediğimiz takdirde katmanlı mimariden mantığını çözemeyeceğimiz için burada bu şekilde benim düşüncem. Şimdi arkadaşlar ilk olarak biz bazı LINQ komutlarını öğreneceğimizi söyledik. O LINQ komutlarından ilki projection diye, yani bir listeyi nasıl getiririz biz onu görecektik. Ve ben size şurayı anlatacağımı söylemiştim. Şu mantık arkadaşlar çok önemliydi. Şöyle bakalım, 5 kişiyiz. Tamam, Reşat da burada. Şimdi arkadaşlar ben ekranıma geldiğimde sizlere bir tane dedim ki database'iniz var burada. Bu database, bunun dışında bir tane context yapınız var. Bir de sizin entity'leriniz var, modelleriniz. Şu şekilde entity, işte 3 tane diyebilirim buraya. Bunun içlerine de yazalım ki arkadaşlar görselliğimiz güzel olsun. Şimdi ilk olarak burası database'iniz. İşte örnek olarak buna az önce oluşturduğumuz Northwind diyebilirsin. Daha sonra burada bir context'imiz var. Şuraya yazıyorum onu. Context'imiz burada. Arkadaşlar burada da ürünler var. Tablo yani entity'ler. İşte ürün hatta. Bunlar kesinlikle arkadaşlar şey olamaz. Şöyle bir geri gitsem. Şuradan dayım. Bunlar tekil olur arkadaşlar. Ürün tablosu. Daha sonra sipariş tablosu. Ve de müşteri tablosu. Burada da context'ler sizin context arkadaşlar trafik polisidir. Böyle aklınızda dursun. Bütün veri tabanı işlemini context yapar. Siz sadece ilgili komutu verirsiniz context'te. Bu işi nasıl yapıyor hocam?
Şimdi arkadaşlar ben açtığımda veri, yani projemi açtığımda ben ne istiyorum? Veri tabanı programlamak istiyorum burada. Katmanlı mimariyle. İlk yapacağım iş entity katmanlarımı oluşturmak. Entity katmanımda, özür dilerim, katmanlar değil. Entity klasörü oluşturuyorum ve entity'nin içerisine bazı tablolarımı, yani veri tabanına karşılık gelecek tablolarımı oluşturuyorum. Neymiş? Bunlar veri tabanına karşılık gelecekler. Burada kullanacak nesneler. Bunlar veri tabanı nesneleri. ORM'de çalışıyoruz biz. Bunu öyle akılda tutun. Şimdi ürünü ekliyorsun. Ne yapıyorsun? Ürün class diyorsun entity'nin içine. Biliyoruz bunları. Prop diyerek veri tabanı alanı yazıyorsun. İşte hangi türde alan ismine bunları yapıyorsun. Bunlar veri tabanı nesnelerimiz. Altını 2-3 kere çiziyorum. Şimdi bu nesnelerden türeterek veri tabanı işlemi yapacak context. Bakın ne yapıyor biliyor musunuz? Şimdi sen bunu oluşturduğunda senin herhangi bir Entity Framework'le işin yok burada. Burada başlıyor Entity Framework işin. Neden Context'te başlıyor Entity Framework işim? Çünkü Context Entity Framework'ün kütüphanelerini kullanıyor. Bunlardan biri DB Context değil mi? Miras alıyor falan. Gördük zaten bunları. Şimdi Context ne yapıyor onu görelim. Şimdi sen bunları yaptığın an buraya set etmen lazım Context sınıfını. Bir tane de Context sınıfı oluşturuyorsun ve Context'i yapılandırıyorsun. Yapılandırdığın anda Context'te liste örnekleri geliyor. Şu şekilde. Senin kaç tane tablon varsa DB set vasıtası ile bunları context sınıfına yerleştiriyorsun, set ediyorsun. Context anlıyor ki tamam diyor, bunlar benden ne istiyor biliyor musun? Bunun diyor bir tane ürün tablosu var. Ona karşılık gelen ürünler diyor listesi var bende. Bende bir siparişler listesi var. Burayı çok iyi dinleyin. Olay burada kopuyor arkadaşlar. Müşteriler listesini oluşturuyorsun. Bunu yaparken de hep gördük ya, ne diyordun sen orada? İşte DB set, efendime söyleyeyim. Ne bu? Ürün. Buraya da ne yazıyorsun? Ürünler. Ürüns mesela. İşte bu ürüns buralar. Bu ürün buradaki nesnelerin. Burayı iyi anlamış olmanızı ümit ediyorum. Şimdi arkadaşlar context dediğimiz gibi burada ne yapıyormuş? Kesin ve kesinlikle belli. İşte bunun listesi burada. Siparişin listesi burada. Müşterinin listesi burada. Daha tablo olursa da buraya da liste ekleyecek. Sen ne yapacaksın? Tablo oluşturdukça buraya set edeceksin. Bu kaçınılmaz bir durum.
Geri alamıyor muyum? Bunu alıyorum. Tamam. Şimdi buraya kadar anladık. Şimdi context'in ne yaptığını söyleyeceğim. Ve can kulağıyla beni dinlemenizi rica edeceğim şu an. Bakın context ne yapıyor? Biz eskiden işte Entity Framework kullanmazken ne yapardık? Hala daha var. ADO.NET vardı bizde yardımcı olan. ADO.NET ne yapıyordu arkadaşlar? SQL komutlarını çalıştırıp işlemlerimizi görüyorduk. İşlemler görülür. İşte ne yapıyordun sen? Bir tane command diye bir şey oluşturuyordun. Efendime söyleyeyim, hatta şurada string olarak select yıldız from işte tablo adı. Bunu yapıyordun. Ondan sonra da diyordun ki execute işte SQL execute'la SQL komutları çalıştırılır. Şimdi Burak'a sormak istiyorum. Burak, ADO.NET kullanırken sen bu SQL komutlarını, veri tabanı komutlarını kolayca kodlarının, blokların arasında kontrol yapabilir misin? Kolay bir şekilde. ADO.NET kullanırken yapamazsın. Evet. Ve hata göremiyorduk. Hani emanetçi gibi SQL duruyordu burada. Nasıl emanetçi hocam? Efendime söyleyeyim, bağlantı aç. Açıksa kapat. İşte neydi onlar? SQL'in bağlantısı connection state diye. Şunu çok iyi bilir ADO.NET'çiler. Connection state konumunu. İşte bağlantıyı aç, açık değilse kapalıysa aç falan. Hep böyle SQL'le emanetçi gibi çalışıyorduk. Entegre değildi yani. Bunda CTRL-Z yapayım. Neyse gitti onlar, yapacak bir şey yok. Heh, geldi tamam. Şimdi burada bir soru daha. Arkadaşlar, SQL ile çalışırken ya biz SQL yazıyorduk hocam diyebilir misiniz? Yani entegreydi bizim C Sharp'ımıza diyemeyiz. Sormaya bile gerek yok. O halde ne yaptı? Şimdi geleceğim context'e de işi neden uzattığımı anlayacaksınız şimdi. SQL Server ne yaptı biliyor musunuz? Özür diliyorum. Microsoft ne yaptı? Ya dedi ki işte ADO.NET çalışırken yazılımcı, developer çok yoruluyor. Gidiyor. Ne yapıyorsun ADO.NET'te çalışırken? Database'i açıyorsun. Bir sürü tablo aç. Tabloları doldur. Orada işte birinci anahtar ver. Bırakıyorum bir kenara Visual Studio'yu, C# dilini. İşte belki günlerce database kısmında uğraşıyordun. Database'i yapıyordun. Sonra buraya geçiyordun. Kodluyordun bir daha. Kodlar da çok uzun kodlardı. ADO.NET'in derslerini yapacağız arkadaşlar bu arada. Biz katmanlı kullansak da bu dersleri işleyeceğiz. Onu da söylemek istiyorum.
Sonrasında Microsoft bunu düşününce dedi ki bir tane framework alet çantası, bizim ustalarımıza bir çanta lazım bu iş için. Bu da Entity Framework. Senin alet çantan. Context'le bu işleri komutlarla, yani C Sharp'a entegre bir yapı sunmak istedi. Olay bu. Context ne yapıyor? Geliyorum buraya arkadaşım şimdi. Context ne yapıyor biliyor musun? <coughs> Sen bir ürün eklemek istediğin zaman bir tane liste yolluyor. Şurada ürünler, gördünüz mü? Ürünler listesi yapılıyor. Sonra ürünler listesini yaptı mı buraya üründen alıp şablonu? Doldurdu mu? Ürünler listen oldu mu bir örneği? Sonra sen şunu diyorsun arkadaşlar. Siz şunu diyorsunuz. Context nokta save changes. Tam da yazamıyorum burada. Buradan sonrası senin sıkıntın değil arkadaşlar. Sizin sıkıntınız değil. Context'e son olarak save changes dediğin an context alıyor. Bu liste var ya. Sen dedin artık ya kardeşim ben karışmam diyor context. Sen bana save change dedin. Bundan sonra bende diyor. Context gidiyor buraya veri tabanına ve SQL komutlarını context gönderir. Arka plan. Arka planda bu gerçekleşiyor arkadaşlar. Bizim yerimize ADO.NET kütüphanesini kullanarak context SQL komutlarını alışverişini kendi yapıyor. Bu olay şuraya koyalım. Peki hocam ben liste istersem nasıl oluyor? Liste istersen şurayı silmek istiyorum kapını. Arkadaşlar şu kısım tamam mı? Buradan geri bildirim almam lazım. Çok önemli bu. Yoksa hiçbir ders yapmamın manası yok. Burası anlaşılmazsa. Hemen hızlıca geri bildirim alıyorum. Bizim context'in nasıl bir çalışma mantığını şu anda kafasına takılan bir şey var mı arkadaşlarımızda? Ya kimse kalmadı ya da herkes uyuyor mu? <laughs> Evet, bekliyorum arkadaşlar. Şurada benim entity isimle context ve database arasındaki problemi, yani problem diyorum. Bu geçişi anladık. Tamam, sorun yok. Şimdi hocam peki ben listeleme istersem ne yapıyor context? Ne yapıyor biliyor musun? Senin zaten veri tabanın burada. Context gidiyor yine SQL komutlarıyla listeyi alıyor buradan. Veriyi alıyor. Sonra sana ürünler olarak getiriyor. Sen de bir kopya oluşturuyor sana. Sen de gidiyorsun kullanıcıya sunuyorsun.
Context'in çalışma mantığı bu arkadaşlar. Yani buradan anlayacağımız ne? Biraz da demek ki listeler, jenerikler ne kadar önemliymiş. Bunda hemfikiriz sanırım. Listeler çok önemli burada. Liste mantığı, jenerik sınıflar. Yani listeyle görülüyor işler. Arkadaşlar, burada benim sizlere söylemek istediğim bu kadar.